Ile başladı. Onlar Anadolu'ya gelip yerleştiler. Anadolu kültürünü büyüttüler. Sadece Anadolu değil, Balkanlara uzandılar. Orta Doğu'ya uzandılar. Asya'ya uzandılar. Dolayısıyla bu kültürü, güzel Türkçemizi ve kültürümüzü dünyanın her tarafına götürdüler. Bu kültür kadim bir kültürdür. Bu kültür aynı zamanda dilimizi unutturmayan bir kültürdür. Karacaoğlan yüzyıllar önce yaşadı ama bugün söylediğini hepimiz anlıyoruz. Pir Sultan Abdal'ı anlıyoruz, Ahi Evran'ı anlıyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla bakıldığı zaman Dadaloğlu, coşkun güzel şiirler yazan Dadaloğlu, en azından baskıya ve zulme karşı direnen Dadaloğlu'nu az önce şiirde okudu, bunu da gayet iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu kadim kültürü yaratan büyük dedelerimiz ve atalarımız bize güzel bir miras bıraktı. Bırakılan bu mirası gelecek kuşaklara aktarmamız lazım. Bu güzel kültürün bir özelliği daha var. Kin ve öfkeyi barındırmaz. Kin ve öfke insana özgü bir kavram değildir. Kini ve öfkeyi bırakacağız ama geleceğe umutla bakacağız. Herkesi kucaklayacağız. Hiç kimsenin inancı, hiç kimsenin kimliği, hiç kimsenin yaşam tarzı dolayısıyla hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız ve kainatta yaşayan bütün canlıların hakkını ve hukukunu koruyacağız. Hiç kimse unutmasın, kainat adalet üzerine inşa edilmiştir. Ve Horasan erenlerinin bugüne kadar bize bıraktıkları o güzel kültürün temelinde de adalet vardır. O nedenle adalet kavramını büyütmek ve adaletin peşinde koşmamız gerekir. Evet, dünyanın pek çok yerinde Türk kökenli veya Türkiye, Türk olan çok kişinin büyük haksızlıklarla karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Onlar zaman zaman bizlere de yansıyor. Onları mümkün olduğu kadar dile getiriyoruz. Ama burada önemli olan şu: kendi kültürümüze sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde olursa olsun o kültürü büyütmek ve yaşatmak zorundayız. Kültürün müziğini, kültürün oyun havalarını, kültürün geleneklerini bir şekliyle yüzyıllardır geldi ve bundan sonra da aynı kültürü sürdürmek zorundayız. Çepni Dernekleri Federasyonu düzenlediği bu toplantı son derece güzel ve gerçekten de ilk kez gerçekleşen, bu kapsamda ilk kez gerçekleşen toplantılardan birisi. Türk Cumhuriyetlerinden konuklarımız geldi buraya. Onlara da hepiniz adına sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum onlara da.
İşin özeti, güzel bir Türkiye'de hepimiz barış içinde yaşamak istiyoruz. Siyasetteki gerginliği biliyorum. Gerginliğin Türkiye'yi başka bir yere, başka bir evreye taşınmak istendiğini de biliyorum. Ama biz gerginliği değil, kucaklaşmayı seçeceğiz. Birlikte olmayı, beraber olmayı, huzur içinde yaşamayı, bu ülkenin topraklarında, caddelerinde, sokaklarında, parklarında huzur içinde gezebilmeliyiz. Çocuklarımız güzel bir gelecek için çaba göstermeli ve biz onları o amaca dönük olarak yetiştirmeliyiz. Bunun mücadelesini vermeliyiz. Bu mücadele Çepni derneklerinin ve o derneği kuranların felsefesinde de var. O felsefeyi büyütmek zorundayız. Evet, geçmişte çok büyük acıların çekildiğini biliyorum. on üçüncü yüzyılda birinci aydınlanma döneminin yaşandığını biliyorum. İkinci aydınlanma dönemi bu topraklarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le başlamıştır. Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, üniversitelerde güzel bilim insanlarının görev yapması, Türkçemizin gelişmesi ve büyümesi, Türkçemizin yabancı dillerin boyundurundan kurtarılması gibi pek çok ama pek çok kendi köklerimize dönme imkanını ikinci aydınlanma döneminde yaşadık. Dolayısıyla biz tarihimizi iyi bilmeliyiz, çocuklarımıza güzel tarihimizi öğretmeliyiz. Evet, bir süreçten geçiyoruz, onun da hepimiz bir şekliyle farkındayız. Ama şundan kesinlikle emin olun. Bu topraklarda yaşayan ve ülkesini seven hiç kimsenin umutsuzluğa kapılma hakkı yoktur. Biz umutsuzluğu değil, umudu büyütmek zorundayız. Beraber, birlikte mücadele etmek zorundayız. Beraber ve birlikte mücadele ettiğimizde göreceksiniz ki Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir sorunu yoktur. Altı lider bir aradayız. Altı lider Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyoruz. Altı lider Türkiye'nin dünyada saygınlığının koruması, korunmasını ve büyümesini istiyoruz ve bunun mücadelesini yapıyoruz. Bir aradayız, birlikteyiz. Öyle bozulacak masanın altı, masanın üstü, bunların hiçbirisine inanmayın. Hepimizin yüreğinde insan sevgisi var. Ve hepimizin yüreğinde bu ülkeye gerçek anlamda demokrasiyi getirme konusunda bir inanç var. O inancı ve o umudu büyüteceğiz, kararlıyız. Buna emin olmanızı istiyorum. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizi göndermeyeceğiz efendim şöyle. Sahnenin bu tarafına alıyoruz. Efendim saygıdeğer konuklarımız, değerli misafirlerimiz. Ev sahibi olarak hemen federasyonumuzun bir plaketi olacak. Buyurun. Takdim edecekler. Bir de alkış rica ediyoruz efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Bunu da alalım Sayın Başkanım. Ali Aker Başkanım. Sayın Genel Başkanım göndermeyeceğiz. Güvenç Aptal Derneği. Şöyle duralım. Güvenç Aptal Derneği de versin. Evet. Fatma anamızın eli. Rabbim eksikliğini göstermesin efendim. Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Başkanım göndermiyoruz. Genel Başkanım hediyelerimiz var. Özel hediyelerimiz var. Hemen onu da verelim.